Şimdi multiyi bassam rahat olun. Az kaldı. Ananı sik. Mami. La. Mami. Var var bu korku seansı mı? Mami. Ha bu birinci olup satacağım amına koyayım. Ultis back. Lan kanks. La oğlum bugün size ben bir şey anlatacaktım ha. Unuttum amına. Çok önemli bir şeydi ama. Oğlum önemli olsaydı unutmazdım. Ben orta önemli. <laughs> Evet, çok önemli olsaydı şey olurdu. Anlatırdım. Demek ki az önemli olduğu için unuttum onu. Ha lan yine var ya çok içmedim ya. Parsana çöp mü? Bir müzik dinlemeden geçirsene. Hiç müzik olmayacak. Hangi imkanı yok. Hem de izleyiciler rahatsız olur. Tamam lan müziksiz yapsam bir can amına. Tamam maşallah müzik açarsan piçim. Ya oğlum elim öyle bir alışmış ya amını. Don't like you. Fucking shit. Tamam bitti. Tamam müziksiz de bu amına kodum oyunu seçilmez ya. Ha ne oldu şimdi yani ha? Ne oldu şimdi oraya indi oraya indi o diğeri indi oraya amına. Ondan ne? Kurt kardeş kurt kardeş nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim kurt kardeş. Senin gibi ikizler her daim olsun kardeşim anladın mı?
Kardeşlerime selam olsun.
Var kardeş. Şey açmayacağım. Müzik yok. Lan nasıl olacak? Anneni sik. Sana bir şey diyeyim mi? Yarrağıydı. Yemin yarrağıydı. Ama vurdum headshot amına. Şimdi bir tane lazer lazım. Yeşil kutuyu alacağım da abi dursun burada dükkanı. Ya koymayacağım onu oraya. Şimdi mal gibi arabayla dolanıyor anladın mı? Mal mal konuya basıyor. Başına bir şişim yok.
İslam abi. Selamun aleyküm. Vurma vurma. Vurma abi, vurma vurma vurma.
Aleykümselam.
Sımsıkı sarıldım bugün. Söyle neden?
Çünkü seni hala deliler gibi seviyorum Adil. Çok uğraştım seni bulmak için.
Oğlum biri daire girmiş.
Ben senin kalbin, aklını, aldığım her nefesten senin için.
Ne yapıyorsun lan sakal? Smoke mu attın oraya amına?
Ama yapamadım, beceremedim. Ben senin canım çok yakıtı.
Neredesin lan?
İyi olmaktan korkuyorum artık Ellie.
Ya Ramos yarramiye.
Anlamıyorsun.
Benim bası nerede bas?
Sana seni sevdiğimi söylersem tekrar silahını kafama yaslayacaksın.
Ha geldi.
Yarram Ramos.
Bas!
Oh my god, that shit made me fucking.
Bas! Bas! Oh my god!
Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Oğlum beni alanın merkezine götür. Ben çantayı niye almadım anlamadım. Sıkıntı değil.
Ha bir, iki, üç. Garita garita.
Garito garito.
Ah! Come on, come on.
Come on come on.
Vay amına vay amına.
Vay amına vay amına.
Vay amına vay amına.
Kametçe kametçe.
Kametse kametse.
De.
We are ya. Çok iyiydi kardeşim.
Allah gerçekten tebrik. Sana bir şey mi? Arkada koloni geliyor amına koyayım. Abi çöpüğü kullansana abi, çöpüğü kullan. Rozon çöpüsünü sağdan git.
My god, that shit made me.
Ya oğlum amına koyacağım digim migim. Abi ilan sağdan çöpten git. Ya kardeşim orada mı çöpü amına koyayım ya? Oğlum sol çöpü senin ben Rozo kozanı sikeyim ya. Olsa salak tanım araba nesi? Arabayı ben götüreyim. Oğlum araba bıraksana. Yemin ederim de arabana binmem. Arabaya bırak. Oğlum arabaya bırak.
Bak tamam tamam götüreceğim. Vurma oğlum. Tam vurma vurma.
Oğlum arabaya bırak. Tam vurmayacağım.
Vurma vurma. Dur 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 dur.
Yarray seni nasıl sikiyorlar orada? Seni var çatı sik sikecekler orada. Mal gibi kalırsın amına. Onlara yirmi defa domattılar amına. Burada ne olabilir? Ben biliyorum oğlum. Ben malımı daima veririm. Ya bu ağız. Ya amına kodum yerinde kocaman yol var ama baksana devasa yol. Ama gel bana burada sanatçı bir ağza vur. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ramos yarramiye.
Elin ağzına bir şey var. Dolu da olabilir amına. Ağzında dolu galiba.
Ramos yarram.
Ağzı dolu olabilir. E sonuçta ne demişler? Annesi neyse oldu öyle oldu. Oğlum bana götten vursanız lan.
Ramos yarramiye al. Vurdu bu arkadan sana soktuğum gibi.
Al sana yarramiye. Al yarramiye. <laughs> Gerizekalı hastası salak. Hastasın oğlum. Ha şimdi müzik size nasıl daha mı iyi? Yoksa müzik değil mi daha iyi? Bence müzik daha iyi. Oğlum ben kasa giremem ki.
Ya süper değil. Sürekli arabaya vurup vurup duruyorum amına.
Çek arabayı sağa.
Sen ne yaşıyorsun ya? O o.
Arabayı sağa çek.
O o. Yaptığım büyük bir terbiyesizlik vardı. Sikerler. Şimdi Drop over iki. Ya çok kötü yere geldim ha. Şimdi de burada çık ama iyi içeri girmemişim ama.
Yap, nereye kaçacağım? Polise sıkılır mı hain herif?
Ne oldu lan yarra ama aldın mı ağzını ha? Aldın mı ağzını? Aldın mı? Ha, aldın mı?
Güzel verdin ağzıma.
Aldın mı ağzını? Ha, aldın mı ağzını? Çakaladın mı ağzını? Ha mis.
Seni Rıza Baba şikayet edeceğim.
Ha? La siktir et sapık seni amına kodumun sapı. Sen benim gözüme sapıksın oğlum. Sen kızlara başına şey mi yaz? Amına kodumun sapı. Sen birilerine sapıksın.
İslam Bey, İslam Bey durur musunuz lütfen İslam Bey?
Bey.
Ben de bineceğim İslam Bey. İslam Bey beni almadınız. Thank you. Ya İslam Bey yapmayın.
Dur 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 İslam abi dur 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 amına koyayım.
Ya oğlum siz. Ya müziği bilerek açtım ya. Dallandım amına. Ben müziksiz oynayamam. Mesela bak burada ne mi var? Yüzde yüz mi var amına. Ama kapılar açılmamış. Değişik. Ya bana böyle biraz daha küçük bir daire lazım. Oğlum arabanın zanı bir mi bana mı öyle geliyor? He, arabanın zanı bir. O abur olur lan. Lan gideydim mi gidemedim oraya. Bana ne haber?
İslam Bey gelin İslam Bey gelin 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 gel arabaya gel arabaya gel amına koyayım gel gel arabaya. Arabaya gel arabaya gel arabaya gel arabaya.
Abi lan Johnny. Oğlum kuye sen salak
Abi
Amına koyayım arabaya
mısın?
Johnny Johnny o Johnny Johnny gel gel.
gelsene. Alo. Johnny Sins gel.
Ben ne?
Johnny Sins gel arabaya.
Hacı hacı gel gel.
Ya amına koyayım vurma vurma belanı sikeyim.
Siktir. <laughs>
Amına sikeyim ne vuruyorsun ya?
Ağlayınca tatlı oluyorsun vallahi bak. La Queen. Oğlum sen salak falan mısın oğlum ya? Oğlum gitmiş oraya amına koyayım kötü anamı getiriyor yanıma. Senin göre şey onu kılan alsanıza. İsropa. Ondan ne sikeyim sen yarraydın amına kodumun oğlu. Yarrağa bak az daha gidiyordum kana toprağa. Ananı sikeyim bundan mazotu bitti.
Bir merkez keyfisi yapsam. Onu beni alsana lan. Onu beni alsana lan. Alınmaz ki. Oğlum bir de bana yeşil kutu mermi lazımmış vardı ha.
Benim ben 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 gel gel gel. Gel lan gel benim gel.
Dur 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 dur. Serkanmış amına koyayım.
Ben oğlum beni niye vuruyorsun? Senin ben şerefiniz.
Kanka. <laughs> Ya sana şey mi? Hoşuma gitti. Go. Oğlum bitmiyorlar ki. Ha bu da ağır olabilir ha. Bana acil şey lazım. Yeşil kutu mermi lazım. Oğlum benim benim ağrıyor ya. Niye benim belim ağrıdı? Ha bunu da alabilirim vardı ha. Biri arabayı sola çekti. Çok güzel. Amına koyup klimasını bırakıyorum ya açık. Vuruyor herhalde belimi amına. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Ama gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu. Biri girdi bu dairenin içine, gördüm onu. Sakala bak, salak orospu çocuğu. Kanlar yere şöyle ya. Sen de neyle amına koyayım bir tahmin et. Açıyı sağda soldan alan yok. Biri girdi oraya mı? Ananı sikeyim kelme baby. Amına koyayım alana bak. Lav altmış altı. Ve yani imaye. And yani imaye. Yo that's the number. This me matter number. We want matter what come on baby. Yeah, I can like you. You're crazy. It's a number. Come on baby. Ya ya parça özlemişim var da. Number. Come on baby. I can like you. It's a number. Come on baby. Bir keyfi yapsam. A number. Adam çok kötü amına koyayım. Allah affetsin adam bir de bok. Bir de bok ya. Yani boktan farkı yok. Ne oğlum böyle bot mu olur amına koyayım? Pusili bot mu olur?
Aa, Riksana mı? Ona deli kırılmış, gördün bunu. Dur lan Riks alacağım. Abi burada mezenim yok ya. Olsa ne olurdu burada araba amına koyayım. Riks aldım. Şimdi bak Riks almadan önce bir mekis basacağım. Ben yalanı yere mekis bastım. Adam olurdu şansım artsın diye. Hello? Ben kimsecikleri. Çok şey. Kim beyler? Ben acil bir küçük abla. Çok su içiyorum ya. Ha buradan beni gören var mı yok? Hemen geliyorum. Çok iyi.
Selamun aleyküm.
Nereye katsan şimdi yarra? Yalan la bir amına.
<laughs> Vurma ya.
Yok ya. Pusudaydı. Şimdi bana mermi lazım. Bence acil mermi lazım. Bana böyle bir seksen doksan tane yaşı kızı mermi lazım. Alanı gördün mü? Şimdi bu dairede ne mi var? Risk alabilirim, onu girebilirim. Orospu evladı lastiğimi aldım.
Easy, easy, tamam tamam. Immer rufen die Kunden mich an.
Hani ne alaka ben anlamıyorum ya. Bu Tokyo'da adam giriyor. Benim lastikleri almak için burada cebelleşiyor. Neden? Baba baba. Baba sana orospu sözüne bak bak. Amına kodum ghost orospu evladı. Gram sikimeceğim arabam daha var. Bu araba, yo araba nasıl sikinmiş. Ama idare eder. Lan ne izlem kafaya? Oğlum istesem cidden atabilirim ha. Baba hala salak salak deniyor. Ha orada niye ateş etmeye çalışıyor ben onu anlamadım.
Baba baba. Ananın amı. Ya senin ben ananı yüz yeri züretini sikeyim ya. Orospunun evladı. Anasının amından yeter lasim alt. Nerede bu anasını siktim evladı? Göstermez şunumla. Bence bu araba gider. Ne diyorsunuz? Bence gider ya. Ya gitmese de bir gideri var amına. Adamın arabası var. Ya sen var ya. Oğlum Baran Baran. Yemin ederim adamın dibisine ha. Kuçum benim be.
Sen de adamın dibisin abi.
Senin anamına kadar yolun var orospunun evladı. Airdrop now. Ya drop'a gitmeyeceğim. Big sanma gerek yok. Ha burası da dolu. Oh my god. Ha buraya kapatsam. Sağ daire mi sol daire mi? Benim sağ daire yok, sol daire. Kararsızım. Vaktan ne manyak oyuna kalmış yirmi kişi. Bu saatten sonra daha yarrağım ölür. Aa bura değişmiş. Oğlum bura ne olmuş? Oy ananı sikeyim. Burayı tersaneye çevirmişler. Kanka ben buraya hiç bilgim yok vardı. Ölmüş olabilir. Ben burayı ilk defa gördüm. Adam biri burayı konasan etmiş zaten. Benim bir daire yerine pusuzluk yapmam lazım. Ama koytegırlara da girebilirim. Ha buraya biraz daha oyunu var da. Ne oynamayı? Mesela burası iyi. Ama gel göçü yeşil kutuyu. Mesela burayı anladın mı? Kim bak? Ha oyun için mikrofonum offline. Eee alanı küçüleceği yer sağ taraf. Yani ha burada yürüyüş seçili gelecek buraya. Uzaktan şişim görmedim şunu. Öyle bunu kapatmaya düşüyor indi aşağı. Nereye indi amın oğlu? Kanka ya Z attı yere indi buraya. Bence buraya indi. Hap taraftan buraya canım yok. Ne oynamayı? Arabayla da canım var buraya.
Anneni sik. Lan oğlum ya ya. Ya yine vuracağım adamı vuramadım amına. İyi doğru. Ya vuracağım adamı nasıl vuramıyorum yemin ederim anlamıyorum. O adam gelmezse buraya. Ha bu tarafa odaklan zamanı siktir koymuşum onun amına. Buradan jetsi şok oraya. Ha. Oğlum ghost ya. Yak da ya çıktı bura. Abi sonunda ses var buraya. Ha ikisi de öldü. Ne oynamayı? Ha buraya pusuculuk yapsam dur. Adam buradan göstermeyecek. Adam ya dereden içeri girecek ya da dışarıdan girecek buraya. Bu adam buradan girme şansı yok. Sadece bir yer var. Orada abi kıyı var ya orada. Bence o kadar beyni yoktur amına. Abi çocuk acaba öldüm ölmedim. Oyuna kaldı sekiz kişi. Biri benim sağımda. Oğlum buradan da canım yok buraya. Alanı gördün mü? Atsı genişten mi alayım yoksa içeriden mi gireyim? Bence atsı genişten alayım. Oğlum ha burada çene mi? Ya amına koymuşum go. Sağ kuşar, sağ kuşar. Ha bu salağa vurdum mu aldım onu. Yani bu sözün arabasını çalacağım. Ya motorla sıksam rap atsam bunu. Ya bu sözü herhalde ölmüş vardı ha. Bebe R P yemedi amına. Olsaydı herhalde gelirdi buraya. Ben ama salak. Yemin emeşi şu. Ya öldü ölmedi ben anlamadım. Abi bize burada bir yerde beynemi var. Ben mesela burada tam burada. Adam biri benim üstüm mü? Ben dedim oğlum burada enim vardı. Adam biri benim üstüm mü? Biri de benim sağımdı. Ama galiba çocuk öldü. Oğlum acaba sağdaki mi öldü soldaki mi öldü? Tamam sağdaki dead. Adam o zaman burada. Hello? Vay ananı sikeyim.
Yo. O ama demek fight attı oradan o sözlük. O zaman atsız gelişim aldı. Ve haktan satmış zaman ya. Hayır oğlum adam orada değil dur. Ha bu taraftan buraya cüre yok. Benzi adam burada vardı. Oyun onu sikeyim. Mermi alacağım dur. Şu an benim, benim mermilik bir işim yok. Tamam güzel. Ha burada önemi yok. Şimdi ben motorunu ne yaptım? Koydum onu kıyıya. Şu an benim motora ihtiyacım var mı? Yes. Oğlum adam iyi olabilir vardı. Ben sevdiğim adam benzi iyi. Kafam yanında mermi geçti amına. Smoker'ları alacağım. Tam bunda smoker yok. Hiçbir şişim yok. Ay şu an dört x daha iyi. Adam dairenin içinde. Oyuna kalmış üç kişi. Burada nasıl önemi yok ben onu anlamadım. Bir enerji keyfi yapsam. Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? Benim önümde şu an benzi enim var. Diğerleri tarlan orada. Ay ay birinciyim oğlum. Rahat. Ne oynamayı? O zaman ama hangarın içinde. Oğlum abi evde içini vursam var ya anasını sikim annem bu var. Bekle. Stratejimi uyguladım. Ha bu küçük kulübenin oradaki duvara gireceğim. Ya bir daha bakacağım. Abi o adamı göremiyorum ki. Aha gördüm onu gördüm onu. Buna kodumu sözünü sıktığı yere bak. Öyle ananı sikerler. O daire boş vardı. Ha boş derse tam boş değil, yarı boş. Hello. Yerim nasıl? Bence çok iyi. Ha burada sadece bir enemi gördüm ha. Ama ağzın oradan buraya gelen yok. Soldan da buraya gelen yok. Yeri domalan da yok. Satıdakinin bacısını siktim. Kaya boş. O zaman adam benim burada. Adam bence de fight'a. Ben sana dedim onların hepsi hangarın içinde vardı.
Adam hangar içsin. Bak yapmanız gereken şey basit. Easy yani kolay. Yapman gereken adamla fight'a girdikten sonra arkasına sen tam bir orospu evlattı doğru. Ama yapacak bir şey yok. Ben keyfisine yapsam. O ara Danone'nizi yiyebilirsiniz. Bak ya sol ya da sağ. Ya da adam dairenin içini. Alt taraftan buraya gelen yok. <laughs> Ananı sik. Heyecan bastı. Ya niye fight'a girmiyor ben onu anlamadım. İlla biz oynayalım ha. Ne oynamayı? Oğlum burada nasıl önemi yok ben onu anlamadım. Bak şimdi dairede ses gelmiyor buraya. Ama ben çok avantajlıyım. Bombam yok ki. Aa dur lan ben şu adam. Ha. Her şey oyun bitti amına. Bomba var mı lan? Yok anasını sikeyim yok. Ama bu adam önümde. Tamam burada. Is I'm number one. Finishing. Anasını amına armağan olsun. Ah, sex man. Baba bum. Baba bum. Baba bum. Baba bum. Oğlum abi o ara kavatı çok fena vurdum ha. Ama şimdi yere sıkmış. Yalla yasa. Ben sana bir şey diyeyim, bir elde acılar ha. Eller yanıyor amına. Adam bot muydu la? Siktir it amına.
Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you.
on dokuz çürüm var ha.
As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters but does and never stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. Yo, I'm the scat man.
O kulenin işi çok iyiydi vardı. Hayır oğlum on beşi Ghost ya. Manyak mısınız oğlum? Onların sadece ikisi Ghost'tu. Geri kalan gaddar bir oyuncuydu. Hatta yarısını sonra sporcu bile olabilir. Siz anlayamazsınız. Çünkü P U B G ile alakanız yok. Oğlum çok güzel oynadım ya.